Hangi yandan baksam seyrine, düşünmek lazım. Saraydan, Galata'dan, Boğaz'dan, Üsküdar, Salacak'tan. Gecen gündüzünden farklı, zevki sefanla abidesin. Bakış noktası insanlara, gemilere, konaksın martılara. Hoş geldin dercesine karşılarsın gemileri, iki yandan gülhaneden dürbünler, Üsküdar, Salacak, kordon boyu turlar, kıyı boyu yerlerde, gazete üstü mezeler, akşamcı kafeler. Belgeseller harici bilmez çoğu geçmişini, tarihini. Hikayen çok anlatılanlara kalırsa derin bir efsanesin. Herkese tavsiyem çayını içmek, okumak, tanımak geçmişini. Ah, Kız Kulesi. Simgesisin güzel Boğaz'ın, İstanbul'un. Erzurum Çifte Minare, Denizli Horozu, Urfa Balıklı Gölü gibi. Yaşamak lazım seni, deniz kokunu çekerek içten içe. Korkularım var senden gelecekte. Ne kadar kalırsın ayakta? Kara tankerler yanı başında. Bir gün patlayacak diye. Simge oldun yıllarca kibrit kutularına. Aldılar seni senden. Odlu mu vakfın, bedel ödendi mi sana? Kazandılar ya senden. Farkında olmadan ceplerimizde taşıdık seni, amblemini. Bilmiyorduk ki ne gönüller, ne sevgiler fethettiğini. Dedim ya, yaşamak, tanımak lazım kültürünü, medeniyetini. Kız Kulesi.